Var var olmaz mı?
Oğlan eş koyulamayan mı?
on Aha. on beşinci videoyu koyamadık arkadaşlar.
Benim T C moduyla
Bu on altıncı video. Çok güzel bir hava. Tabii ki fırtınadan sonra hep böyle bir e, güzel bir hava oluyor. Bugün de fırtına sonrası güzel bir hava.
Ama ince daldığı anda hemen şuraları yanıyor.
Kamerayı biliyorsunuz düşürdük. Şimdi artık başka bir kameraya geçtik. Güzel bir gün.
Bilmiyorum.
Bakalım. Koşarak atlıyorduk. Onu da söyleyeyim. Mesela koştuktan sonra atlıyorduk. Koşmak yani antrenman yapıyorduk. Sonra atlıyorduk. Şimdi antrenmansız atlayacağız. Ve balıkçının olmaması bu güzel havada. Ben giyiniyorum ama ben atlıyorum.
balıkçı yok, o tarafa kaldı.
Squat yapalım istersen kardeşim.
Hadi ya boş ver.
Sigara içeceğiz biz hocamla ya.
Sigara mı? Emre lütfen.
Hala Kurtlar Vadisi izliyorum ben. Aa.
Asıl Kurtlar Vadisi asıl şimdi izlenmeli.
Neden?
Diziye daha çok anlamlı bakabiliyorsun izlemeden.
Hayır, büyüdüğün için mi?
Normal. Ha?
Büyüdüğün için mi?
Yok ya, mevzuları gördüm ya.
Mevzuları biraz daha çakozlayabiliyoruz ya.
Orada anlatılanlar gerçek oluyor ya şimdi. Evet.
Öyle ısınıyor. Seninkiler mi?
Ne olur ne olmaz.
Atla. Geri gidelim.
Tabir konuşuyor mu?
Suya suya daldığında dipte bırakırsın hocam.
Benim altımda hazır. Ben hemen
Aa, kostümlü gelmiş.
kostümlü geldim.
Oo.
Hava çok güzel.
Yer soğuk ha. Yer soğuk.
Gel baba gel, yüzeceğiz.
Hava çok güzel.
Yer soğuk ama.
Hocam senin telefonu belki şu kıza veririm, bize çeker.
Çek çek al.
Dur bir dakika, bir bekliyor mu duruyor mu bakayım mı?
Ha?
Bekliyor mu duruyor mu?
Ama da da da.
Şunu, şunun dalgasına yetişmemiz lazım ha.
Hocam sen de hazırsın. Nasıl? Usta hazır abi. Bunun dalgası çok gelmez ya.
Gelmez mi diyorsun? Ulan her seferinde de ben hazır gelirim ha.
Aynen bu sefer sen.
Sen niye hazır gelmedin?
Bilmiyorum ki.
Oo. Hadi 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 uzat kolu uzat. Uzat daha uzat.
Ben tamam ısındım.
Diyorum direkt ama. Ben hazırım.
Yalnız yalnız ben hemen yıkanmadım, tamam mı, eve gidince Emre?
Evet.
Ertesi gün derim.
Ya. Aman Emre. Lütfen.
Değişik. Bunda sıkıntı yok. Düşse su geçirmiyor.
Yok mu? Geçiriyor mu? Benim teknolojiyle olan bağlantı.
Abi biz niye bunu da çekmiyoruz ki?
<laughs>
<laughs> Daha iyi. Kamera kimde? Kamera kimde? Aha hoca gitti.
Eee ben kaldım burada.
Oo. Koşmadan da. Akıyor be. Again. Ah, oh. Ah, bekliyor hocam. Bıraktır hocam. Dursana. Adam, adam yanıyor hocam. <laughs> Hadi o zaman.
Ah gidiyorum bana.
Oh! Oh!
Yok yok.
Oh!
Var mı?
Anam. Biraz daha atlayınca şu an ağrı.
Benim de şimdi uzun duran.
Ah!
Böyle oluyor.
Ah! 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 Ah!
Vuruyor bazı yerlere.
Geçen kamera şöyle düştü işte abi.
O?
Şurada dedi kamera düştü.
Çekiyor mu şu an bu?
Çekiyor.
Auto Explore. Ha şunu atacağım bir.
Oh! Bir dakika duruyor muyuz şimdi?
Emre yeter mi? Bir daha atacağız mı?
Atlıyoruz atlıyoruz.
Bence bir dakika duralım.
Hadi gidelim. Size engel olmuyoruz değil mi?
Biraz sonra ben size sonuncuyum. Sonra boş iki
Şuradan atlayalım mı sonuncu?
Hadi atlayın.
Ama şunu al.
<laughs> Şuradan atlayalım hocam. Ya durmuş oluruz. Ya gerek yok hocam, o aksın, ben onu keserim. Çek. Ağır çekim. Program değil. Ben hallederim. Yavaşlatırım da istersen. Bak buradan atlarsak bayağı gideriz. Dakikayı buradan bakıyorum. Tam on saniye sonra atlıyorum. Tamam. Gidiyorum. Aynı anda. Çok indin.
Oğlum bu içeri götürüyor beni. Niye çıktınız?
yirmi saniyede çıktın.
Nefesim kesildi.
Anam kilitliyor ha. Biz dört dakika nasıl durduk oğlum? Son yirmi saniye. Omuzlarım çok. Bekle. Son on. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, gel.
Hadi.
Gel.
İçeri götürüyor beni.
Woo! What are you doing?
Niye çıktınız?
yirmi saniyede çıktın.
Anam ciddi be.
Biz dört dakika nasıl durduk? Son yirmi saniye.
Omuzlarım, trapezlerim ne ciddi ya.
Bekle. Son on. yedi, altı, beş, dört,
Hadi gelin. Hasta olacaksınız.
Hadi.
üç, iki,
Gel.
oh, oh, oh,
E, e Ahmet şunu çıkma Ahmet.
oh,
Şunu dibe soksana.
ah,
Bacaklarım dondu valla.
ah.
Yana ben atayım lan.
Siz atın bence ya.
Bayağıdır, bayağıdır canım böyle yanmamıştı.
Çok acıyor lan.
Ah, ah.
Hocam batmadı bu. Batmadı.
Hadi bir daha. Evet, bakalım farkı.
Çok iyi mi
Bir kere daha.
Saçmalama ya, yeter.
Bir kere daha atlayacağız hocam.
Benim yanmaya başlıyor artık gibi.
Vay be. Son bir, son bir. Hadi atlayıp çıkalım. Son bir. dokuz dakika, hadi atlayıp çıkalım. Hocam gel hocam, son bir aynı anda. Bırak telefonu gel. Birlikte koşarak.
Burayı bak atlayıp çıkacağız.
Hadi o. Ben siz çıkamazsam rahatlarım Ahmet.
Böyle Japonca öğrenir önce.
Gidiyorum. Haydi.
Bir şey geldi.
Hocam bir metre indin aşağı.
Ne olur?
Ah! Ay hak. Kamerayı düşürmeden bu çekimi tamamladık. Bu. Ah.
Bir şey tutamazsan bizi tut.
Suyu anlamadı.
Bir şey değil mi? Tabanlarım gerçekten kesildi.
Evet.
Abi çok soğuk.
Biz bu suda beş dakika durduk.
Ve çok soğuk.
Oğlum siz, siz kaç yaşındasınız?
Ya hocam Allah aşkına otuz iki yaşındayım.
Ne alakası var?
kırk iki yaşındayım.
Ne alakası var hocam ya?
O yaşla alakalı.
Ben buraya mesela tek başıma gelsem yine bu havalarda yüzerim. Orada ben o iradeyi gösteremem tek olsam. O çok fena bir hava.
Havluyorum ya. <laughs> Belimi salladım, havluyorum.
Mont mont hocam, montu giy al kolay.
Oo. Yanıyorsun Fuat abi. Beşli mülakatlarına hazırlandım. Balıkesir'e gittim. Apartta kalıyorum. Gece uyuyormuşum. Kalkmışım, bir tane Emre bir çocuk var, diyor ki kanka gece uyandım diyor. Yanıyorsun Fuat abi. Bağırdım diyor. Sonra oğlum ne oldu lan diyor. Hepimiz korktuk diyor. Böyle kalktık. Yanıyorum ama hepinizi yakacağım dedim, yattım diyor. Ulan dedim. Deliriyor muyum?
Ay içeride ne yaşıyorsun?
Hayır. Ben bir tek Marmara'yı denemiştim. Sınavlarda.
O da oldu.
Aa, Allah'tan nasip etti ama ben hep liseye giderken otobüse oradan geçiyoruz ya Üsküdar'a.
Aha.
Diyordu ki ben burada okuyacağım diyordum.
Ben Marmara'yı öyle denedim, oldu.
Sen de Marmara okumadın mı?
Aha. Ama Marmara açıklanana kadar Balıkesir'e de gitmiştim. Kocaeli'ne de.
Peki sen Cengiz Karakoçoğlu'yla çalıştın mı? Tanıştırırım sizi. Adamla muhabbetiniz arttı. Adam çünkü mentor.
Tamam, şapka var mı yanında yedek?
Bak.
Bende bir şey var. Şunu takabilirsin.
Boğazlık mı yok? Şapka taksam yeter. Yeşil şapkamı kaybettim ben galiba ya.
Ah.
Oğlum benim kafam gerçekten büyük ya.
Günaydın.
Merhaba.
Benim kollarım ıslak kalmış.
Geçen gün kamera faciası. Ve bugün yeni kamera. Bugün üşüdük. Neden? Normalde ısınıyoruz. Koştuktan sonra atlıyoruz. Koşmadan atladık. Uf, liseden hocam da vardı. on altıncı bölümü bu şekilde tamamladık. Güzel bir hava. Soğuk bir su. Soğuk da bir hava ama esmediği için hiç problem yok. Şu suyun güzelliğine bakın.
Evet, burayı alman lazım.
Ne diyor? Hala titriyor mu?
Aa, şu görüntünün güzelliğine bakar mısın?
Biz psikolojik olarak rahatız da Şahin Hoca sürekli ah uh falan sesler çıkardığı için. Oğlum su niye böyle?
Geliyor, geliyor şuradan bak.
O psikolojik olarak bizi de etkiliyor.
Allah Allah.
Çok iyi değil mi? Su çok soğuktu ya.
Bugün her seferinde bunu diyoruz ama gerçekten en soğuğu benim için bu.
Evet. <laughs> Gerçekten.
En çok sirayet edeni buydu ya.
Belki de ısınmadık ya. Gerçi ben senden önce üç kere daha ısınmadan girdim. on altıncı videonun sonuna geldik. on altıncı bölüm. Bir sonrakinde görüşmek üzere.